Biliyorum zaten bir ablamlar yiyelim diye.
Bu ne lan? Öyle olur.
Anne sulusu de vermesin.
Yayın kapandı arkadaşlar. Özür dilerim bu arada. Benim çok pis ağrıyor ya. Yayın böyle kapanmasını hiç sevmiyorum. Vallahi billahi sevmiyorum ya. 48 kişi izledi.
Gel sen sana anne yüz ver.
Vallahi ben o kadar pişmanım ki kapattım değil de ben nasıl kapattım?
Gel.
Yayın kapandı arkadaşlar.
He.
Ayağım kaşındı ya.
Yer anne yer, öküz gibi yiyor. Anne ne yap biliyor musun? Eğer bir daha geleceği zaman de ki sabah gelecek. Yani yanlış anlamasın.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben de onunla beraber. Anne yüz verme. Yemezse yemesin, umurumda bile değil. He. He.
Borollo.
Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar, kanalıma abone olmayı kadar size şimdi teşekkür ederim. Bu oyunu anlayamadığım için çıkacağım en sonunda.
Eğer öyle gidiyorum dersen şey yap. Bari ablanın üstüne at. Komşunun atla görüşürüz. Ay tamam. O gelecek o. Anne vallahi alma. Anne bu nereye kadar gidecek? Tamam. Yaptım hediye. Anne vallahi yüz verme.
Hiç iyi değil bu oyun ya.
Aha, aynen.
Kaç kişi izliyor? Bir kişi izlediği için çok teşekkür ederim. Böyle yayınım ben. Yayın kapandı arkadaşlar, özür dilerim. Bu oyun çok saçma ya.
İyi yap.
Yani senden girdim ya ben bu oyunu.
Yok ya anne vallahi
Ben böyle oyunu girmem hiç. Senden girdiğim için böyle. Bak. Sana katıldım.
yıkamıyor mu?
Bak.
Çocuk yıkamıyor. Aa.
Bak.
Aa.
Belim ağrıyor ya. Hadi seni bekliyorum.
Sabunla nasıl yıkamasın? Sabun olacak. Evet farkındayım, farkındayım her yer evet.
Kaç kişiyiz yayında ya? 3 kişi olmuşuz bir daha. Senden geleyim. Tamam kardeşim, geleyim bu arada.
Benden sen yine diyet yap ama.
Çok kötüyüm ya. Doktor gideceğim en sonunda.
Anne bence diyet yap.
Bak senden giriyorum. Bak ne oyuna girdim, katıl.
Ben yüz verme.
Hepinize arkadaşlar, kanalıma abone olun. Like atarsanız şimdi çok teşekkür ederim. Sizinle konuşup sohbet etmeye de çalışıyorum bir yandan.
Falan söyleme. Bari yemek sabahtan üstüne. Bak babanın üstüne.
Hadi bakalım.
Anne yok yok. Ben istemem.
Geldim mi?
He.
Kim yazdı, bir şey yazan var mı? Aleykümselam Abdullah. Bak. Nerede? Bu ne ya? İyiydi kardeşim, güzeldi. Güzel geçti. Biraz izledim. Sonra uyumuşum. Açıkça söyleyeyim, ben uyuyorum bazen yorgunluktan. Ya bu parkur nasıl bana girdi ya? Ben böyle oyunları hiç sevmiyor değilim de seviyorum da olmuyor. Çıkıyorum ben böyle oyundan. Şimdi sinirim bozuldu. Hı. Pet Simulator'ı severim. Senin klaserler. Doğru ya. Allah alıştım ben. Sese gireceğim birazdan da. Kardeşim senden girdim bak olmuyor bak bazı parkur yapmaya çalıştım olmadı. Bak ciddi söylüyorum olmuyor. Bak izleyenler bile farkında, ben yapmaya çalıştım. Oyun bazen açılıyor. Gireceğim. Ben bu oyunlar.
Senden bakıyor, senden. Her şey senden oluyor.
Allah.
Niye etiye? Niye etiye? Ne katı?
Vallahi emin misin bak.
Ben bu katı yedireceğim.
Bana giriş yapmaktan sıkıldım. Yorgunum yorgun.
Sen yemiyorsun. Ben öyle
Adam akıllı bir yayın yapmak istiyorum artık.
Sen yemiyorsun. Ben izin vermem.
Zaten sinirim bozuk.
Ben izin vermem.
Bugün modum iyi değil. Bak, açıkça söyleyeyim biraz sinirliyim. Az önce güzel gidiyordu. Telefonum kapandı. Ağzına ettim o sıra. Telefonu yerden yere buldum.
Öyle o erkek.
Of, kastı, kasmaya bak.
Aynen öyle. Sabahat abla, Fahriye abla geliyor.
Bağlantı sıkıntı. Anlamadım. Böyle bağlantıyı ben diyorum.
Enayi Emine getiriyor. Onlara getiriyor. Aynen öyle.
Hadi hadi, güzel gidiyorsun. Bu arada yayında kaç kişiyiz? 3 kişi 2 kişi izliyor. Sinirim bozuluk ya. Bakın. Oyun bende düzelmesi lazım. Da bende sıkıntı var herhalde. Evet.
Vallahi yemek ayıracaklar diye ne verdikleri onu yiyecek. Niye
Güzel oyun da bak. Bak benim telefonda sıkıntı var. Ya telefon değiştireceğim.
He.
Şu an sinirim bak bak. Benim kasıyor bak.
Yani bunlar ya.
Bak kasmaya bak kasmaya.
Sen boş ver, haftaya gelirse alma. Aynen herhalde oraya. Onlar yatıyor. Sen Cemal geliyor der ya da Mahriye'yi söyle. Haftaya yapacaklar diye söyle.
Hadi.
Haftaya gel al. He, yol parasını yemeğe verecek.
Hadi hadi o.
Hamburgeri verdin mi? Yok, sen veriyorsun ya, her geldikleri bir hamburger yolluyor.
Kasmaya bak kasmaya.
Vallahi ben de anne dikkat etmiyor.
Şimdi
Yok.
beyler, yayında kaç kişi olduğunuzu gören var mı ya?
Giyer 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 giyer.
Bir kişi var ya, şansıma tüküreyim ya. Diğer yayın baksana bak, 42 dakika önce bak bak. 42 dakika önce. Kaç kişi izlemiş? Bir yorum 54.
Vallahi.
Zaten sinirim bozuldu.
Vallahi.
Crash War'a gireceğim. Modum düştü ya.
Abla hırka ver, abla don ver, abla pijama ver.
Sinirim bozuldu ya.
Bana ne de alsın o para vermesin kadın vermesin.
Hadi bakalım. Tamam. Bu iyi.
Yok ya.
3.
Vallahi anne ben kendime eziyet yapmam. Hiç ağrınan başımı da ağrıyor. Hiç ağrıyor. Elim zaten para vermez ki. Anne, zaten yer.
Tamam.
Yapar yapar.
Şimdi böyle yapalım.
Maşallah.
Bak. Yayında kaç kişiyiz arkadaşlar, söyleyebilir misiniz bu arada?
Yok. Çiğdem onu yapar mı? Çiğdem yapacağını bekliyorum. Ha. Ne diyorsun?
Hadi bakalım.
Vallahi haftaya haftaya anne bayramda ayın altısını kabul et.
Bakalım yayına. Yayınıza hoş geldin. Aleykümselam kardeşim bu arada.
Ha.
Ha, o kadar değil ben. İyi hakkı olsun günaydın
VPN yükledim ya, ondan sıkıntı çekiyorum ya bir de.
Kabul etme, kabul etme. Kabul etme. Hayır. Vallahi anne. Bir su var. Söyleme. Kabul etme anne.
Aa,
Kızın canı ne anne? Kızın canı ne? Ha,
Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atarsanız sevinirim.
karı koca terk etsinler o zaman tekrar. Anne hiç alma, hiç teklif etme. Hiç yok. Yok vallahi anne, kaldırmıyorum. Zaten oturduğu için ben o kirlerini çektim o zaman.
Öyle.
Ben o kirleri sildik güzel. Yere yatırıyor, geliyor çarşı suyun yoksa getireyim dedik ya. Ben bilerek yaptım onu.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atarsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Yorumlar yazarsanız görebilirim, bakabilirim şu an. Sinirim çok bozuk.
He he. Yo, vallahi bilerek yaptım.
Ha.
Kalkıp iş yapmaya, güç yapmaya, hep ama altından dedi oturdu. İyi yaptı. İyi yaptı. Ben de altında dedim. İyi yaptı. İyi yaptı. He, iyi. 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 İyi yaptı. Ama
Hı. Yayında kaç kişi izliyor?
ha, eteğin altı.
Ah, yayında kaç kişiyiz? Bir kişi izliyor.
Kaç kişilik?
Ya kardeşim, ne oynayacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafamı yapayım ya. Yeni aç kapama yapacağım. En sonunda onu yapacağım vallahi. Çok pis bir elim ağrıyor ya.